Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Xiaomi on üç Ultra tanıtıldı. Lansmanı kısaca özetle derseniz, telefon değil de sanki kamera tanıttılar. Bu konuda iddialıydılar ama ön kameradan bahsetmediler. Lansman bence çok sıkıcıydı, onu söylemek lazım. Yani on üç Pro'da ne anlattılarsa onu anlattılar. Evet, ufak geliştirmeler var ama yine de ben sıkıldım açık konuşmak gerekirse. Ya ben göremedim diyeceğim ama iki buçuk saatlik lansmanın tamamını izledim. M I U'dan falan bahsetmediler. Hani yazılım cihazın temel özelliklerinden biridir. Karşımızda iyiyi çok iyi yapan, iyi yaptığını çok iyi yapan, amiral gemisi dendiğinde kimsenin itiraz etmeyeceği, on iki S Ultra'ya da kimse amiral gemisi dendiğinde itiraz etmiyordu. on bir Ultra'ya da kimse amiral gemisi dendiğinde itiraz etmiyor. on Ultra'ya da kimse amiral gemisi dendiğinde itiraz etmiyordu. on Ultra biraz daha deneysel bir modeldi ama Xiaomi Mi ondan beri piyasanın en üst segmentini oynayabilecek ürünleri yapıyor. Bu konuda hiçbir itirazımız yok. Mi dokuz, Mi sekiz bunlar biraz daha şeydi, fiyat performanstı. Eski OnePlus kafasında takılıyorlardı. Onlar da amiral gemisi katil denilen seviyedeydi. Mantaliteye sahipti. Mi on'la birlikte premium seviye oynadılar. Dediğim gibi on iki S Ultra çok iyi bir cihazdı. Benim her zaman için almak, kullanmak istediğim bir cihazdı. on bir Ultra keza öyleydi. Herkes de on üç Ultra'yı kullanmak isteyecektir. Bu konuda bir problem yok ama bu cihaz dediğim gibi uç noktada iyi yaptıklarını hala iyi yapan ama bazı kanayan noktalara hala bir çözüm bulamamış bir cihaz. Ya çözüm bulamamış demeyeyim de gördüğüm kadarıyla ön kameradan hiç bahsetmediler. Hani kenarda köşede baktığınız kadarıyla da hala bin seksen p otuz F P S video çekebilen ön kamera devam ediyor. Çünkü adam gibi bir şey bulamadım ben. Ön kamerayı sallamazsanız aslında neredeyse kusursuz bir cihaz olmuş. Yalnız benim garibime giden şey başta da söylediğim gibi. Arkadaşlar M I U'dan bahsetmediniz. Yani kaç tane güncelleme alacak, kaç yıl güncelleme alacak? Bunlar meçhuldü. Özellikle amiral gemisi segmentte dünyada enflasyon da arttığı için insanlar daha uzun kullanabileceği cihazları alıyor, arıyor. Her zaman için Apple tarafında böyleydi. İnsanlar Apple tarafına bu yüzden gidiyordu. İkinci el olsun, servis kalitesi olsun, uzun süre kullanabilme olsun. Android tarafında da bu güncelleme işi aranır oldu. Oppo grubu da dört tane, özellikle OnePlus'tan duydum ben ilk. dört tane Android sürüm güncellemesi, beş yıl güvenlik güncelleştirmesi vereceğim dedi. Ben Xiaomi'de böyle bir şey duyamadım. Xiaomi on üç Pro ailesinde de üç tane sürüm güncellemesi, dört yıl güvenlik güncelleştirmesi sözü verilmişti. on üç Ultra için bir şey söylenmedi. Ben iki buçuk saatlik lansmanda göremedim. Belki ben kaçırmışımdır diyeceğim ama bir ara on üç Pro için beş yıl güvenlik güncelleştirmesi sözü tekrardan verildi gibi bir şey duydum ama doğrulayan bir şey göremedim. Belki ben bulamamışımdır. Ama işin özeti şu. on iki S Ultra çok çok iyi bir cihazdı. on iki S Ultra'nın ne kamerasında problem vardı, ne ekranında, ne pilinde, ne bataryasında, ne işlemcisinde problem vardı ki o işlemci sekiz Plus Gen bir'di. Ama globale çıkmadığı için hani yazılım tarafında problem olabiliyordu. Bu ürün globale çıktı. Bir diğer tarafta da ön kamera problemdi. Ön kamera burada problem olmaya devam ediyor. Bu ürün globale çıktı. Yalnız şöyle bir hata yaptılar. Xiaomi neden asla Huawei olamayacak? Bunu buradan anlayabilirsiniz. Lansman Çince'ydi. İngilizce çeviri vardı. Xiaomi'nin iki buçuk milyonluk kanalından bunu İngilizce çeviriyle yayınladılar. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ekrandaki yazılar da Çince.
Tabii ki Çinli bir şirket. İstediğini yapabilir ama sen bunu global sayfanda yayınlıyorsun. Mesela bu cihaza U S B üç nokta iki hızında port gelmiş. Bu port beş gigabit'e kadar destek veriyor. beş gigabit per second yazmışlar. Gerisi Çince. Bir de on yazıyordu orada. O onun ne olduğunu anlamak için on kata kadar hız yazmışlar. Ben Google çeviri kullanmak zorunda kaldım. Öyle de bir gariplik vardı. Ya bu biraz eleştiri babında, biraz uzun giriş babında çok uzattık ama şimdi bir defa şunu en başta söyleyeyim. on üç Ultra süper bir cihaz olmuş. Bu cihaz Türkiye'ye gelir mi? Bence gelebilir. Hani tadımlık olsun da gelir. Çünkü on üç Pro geldiyse bu da gelir. Geleceği fiyat elli bin lira. Türkiye'de çok satacağını düşünmüyorum. Hani o fiyatta iPhone'la rekabeti geçtim. Samsung'la bile rekabet edemez. Kimi insanlar bu cihaz S yirmi üç Ultra'dan daha iyi diyebilir. O konuda hiçbir problem yok da. O fiyata Z Fold beş geldikten sonra hiçbir Android cihazın zaten Z Fold beş ile kolay kolay mücadele şansı yok. Çünkü orada başka bir algı var. Şu deniyor. Ben bu fiyata ya iPhone alırım ya da değişik bir şey alırım. Yani elli bin liraya ben ya iPhone alırım ya da değişik bir şey alırım. Niye Android alıyorum? Niye Android alayım fikri çoğu insanın kafasında yankılanacaktır, oluşacaktır. Keza benim de öyle, onu da söylemek lazım. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle en önemli konu ve en çok bahsettikleri konu I M X dokuz yüz seksen dokuz. En önemli konu şu. Diyafram değişiyor. Bunu baştan söylemek istiyorum. Ben lansmanda diyafram böyle adım adım değişiyor sandım. Sonra bir inceleme izledim. Arkadaşlar diyafram f bir dokuz değeriyle f dört sıfır değerini kullanabiliyor. Ara değerler yok. Mate elli Pro'da biliyordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam sıfır iki sıfır iki gidiyordu. beş kademe olabilir, tam hatırlayamadım. Ama kademe kademe gidiyordu Mate elli Pro'da. Burada on üç Ultra'da f bir dokuz ve dört sıfır değerini seçebiliyorsunuz. Ara değerler yok. Aynı vakti zamanında S dokuz ve S onda olduğu gibi. Onda da f bir nokta beş ile f iki nokta dört arasında değil, bu iki değeri seçebiliyorduk. Tabii ki I M X dokuz yüz seksen dokuz Mate elli Pro'daki yedi yüz altmış altıdan I M X yedi yüz altmış altıdan çok daha büyük. Biri bir bölü bir nokta elli altı inç, öbürü direkt bir inç. Buraya şöyle bakın. Bakın bir bölü bir, öbürü bir bölü bir buçuk. Yani bu algıdan daha büyük bir sensör farkı var. Onu söylemek lazım. Şimdi yeşil, siyah, beyaz renkleriyle geldi. Ee, bunu arkada ben gösteririm. Leica'nın Summicron Optics'i var dediler. Yani Leica lensleriyle geliyor bu. sekiz parçalı lensle geliyor. Bunu da söylemek lazım. Lansmanda iPhone on dört Pro Max'le kıyasladılar. O arkaya kıyasladıkları fotoğrafları ben koyarım. Ee, keza P altmış Pro ile de kıyasladılar. Yalnız burada benim ilgimi çeken detay S yirmi üç Ultra yoktu. Yani oraya sen P altmış Pro'yu koyuyorsan S yirmi üç Ultra'yı da koymak zorundasın diyeceğim ama neden koymadılar bilmiyorum. Zorundasın demeyeyim tabii de hani açık konuşmak gerekirse bana garip geldi. Şimdi kamera dizilimini söylemek istiyorum ben size. Bir defa elli megapiksellik I M X dokuz yüz seksen dokuz var ana kamera olarak. F bir nokta dokuz ile f dört sıfır değerlerini seçebildiğini söyledim. Bunun yanı sıra bu kamerada tabii ki O I S var. Dolby Vision H D R on bit dört K altmış F P S video çekebiliyor. Bu çok iyi bir değer. Yani bu çok iyi bir özellik. Bu özellik çok güzel bir özellik. Böyle bir özelliğin olması kesinlikle artı bir detay. sekiz K yirmi dört F P S çekebiliyor. Bunu da söylemek lazım. Şimdi diğer sensörlere gelirsek. Diğer üç sensörde yani üç nokta iki x optik zoom, beş x periskop zoom, yüz yirmi iki derece geniş açı. Bu üç kamera sensörde I M X sekiz yüz elli sekizi kullanıyor. Bu sensörün boyutu bir bölü iki nokta elli bir inç. Şimdi bu sensör on iki S Ultra'daki beş yüz seksen altıdan daha küçük. beş yüz seksen altı bir bölü iki inçte. Ama benim anladığım kadarıyla bunun on iki S Ultra'nın yardımcı kameralarından daha iyi olduğunu, bu sensörün dokuz yüz seksen dokuz ile yani ana kamerayla en iyi işbirliği yapan, En uyumlu sensör olduğunu söylediler. Ama sensör boyutu bir bölü iki nokta elli bir inç. Hani rakipleri ne durumda derseniz en büyük rakip Find X altı Pro. Yani bugün kamerasıyla konuşulan en güçlü rakip Find X altı Pro. O cihazın iki tane yardımcı kamerası var ve iki sensör de I M X sekiz yüz doksan. I M X sekiz yüz doksanın sensör boyutu bir bölü bir nokta elli altı inç. Arada bayağı fark var. Arada bayağı fark var ama şuradan kontrol ediyorum. Burada da diyafram açıklığı olarak Find X altı Pro'nun bir geriliği var. Tabii ki bunu gerçek hayatta test edip bakmak lazım. Şimdi bu kameralara tek tek bakarsak şimdi üç nokta iki x optik zoom var dedik. Ben buradan bakıyorum. f bir sekiz diyafram açıklığı var ve O I S var. yüz yirmi iki derecelik geniş açı kamerasında f bir nokta sekiz diyafram açıklığı var. Bu geniş açı kamerasında O I S yok. beş x'lik periskop zoom kamerasında f üç sıfır diyafram açıklığı var ve bu kamerada da O I S var. Neden geniş açı kamerasına O I S koymadılar? Bu konuda bir bilgim yok. sekiz K yirmi dört F P S, dört K altmış F P S, Dolby Vision, H D R on bit çekiyor dedik. Bunlar çok iyi özellikler dedik. bin dokuz yüz yirmi F P S ağır çekim var dediler mi hatırlamıyorum ama internette bin dokuz yüz yirmi F P S ağır çekim var denilmiş bin seksen p'de. Önemli bir şey tanıttılar. Arkada gösteririm. altmış yedi milimetrelik filtrelerin takılabileceği bir adaptör tanıttılar. Bir kılıf, kılıf benzeri bir ürün. Bir de gösteririm. Bir adaptör takılıyor. Bu adaptörün üzerinde deklanşör var ve zoom tekeri var. Siz bunda zoom yapabiliyorsunuz, netleme yapabiliyorsunuz ve fotoğraf çekebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş ama yüz dolar civarı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu filtre adaptörüne gelirsek mesela N D filtresi. Siz arka planı bulanık yapmak istiyorsunuz ama ters ışıktasınız diyelim. Benim anladığım kadarıyla buraya N D filtre takıyorsunuz. Cihazın aldığı ışığı azaltıyor. Ama siz arka plana doğal bir bokeh efekti vermek istiyorsanız diyaframın açık olması gerekiyor. Yani f bir dokuz olması gerekiyor. Yalnız ışık patlıyorsa kamera bununla baş edemez. N D filtre taktığınızda cihazın aldığı ışık azalacak ve siz bu sayede f bir dokuz diyaframı kullanabileceksiniz. Bunu kullanabildiğiniz için doğal bir bokeh efekti elde edeceksiniz. Bu önemli bir detay. Şöyle söylenebilir. Bunu yapay portre efektleri de yapabilirsiniz. Cihazlar onu tam olarak yapmıyor. Onun doğalı gibi olmuyor. Bu cihazda bir inçlik bir sensör var. Sensör boyutunun büyümesi doğal bokeh efektine yardımcı oluyor. Burada böyle güzel bir detay. Bu cihazın kamerasına, bu cihazın lenslerine, bu cihazın kamera performansına çalışıldığını gösteriyor. Bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında ön kamera hakkında bir şey söylemediler. Ama otuz iki megapiksellik f iki sıfır diyafram açıklığına sahip bin seksen p otuz F P S video çekebilen bir ön kamera olduğu söyleniyor. Şimdi bu ön kamera konusunda şöyle bir şey söylemek lazım. Bana göre büyük bir problem. Mesela bakın bu Realme G T iki Pro. Ben birkaç gün önce bunların kamera kıyaslamasını kanalda yayınladım. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Şu an çektiğim video. Arka kamerayla video çekiyorsunuz ama mesela yolda yürürken bir YouTube videosu çekeceksiniz veya kendi videonuzu çekebilirsiniz bir yerde yayınlamak için. İki cihazda ben tripoda taktım. Kolumla kendime uzatıyorum. Ya ikisinin de tamam mı adam gibi aslında beni içeriye alamıyorlar. Kendimi ortalayamıyorum çünkü kendimi göremiyorum. Evet arka kameralar çok kaliteli de e kendimi çekmek gibi basit bir işlem yapacağım. Olmuyor. Yürürken olmuyor. Ama ön kameralara geçtim. İkisinin ön kamerasıyla video çekiyorum ve dedim ki ben S yirmi F'nin ön kamerasını tercih ederim. Biz şimdi neresi için konuşuyoruz? Biz amiral gemileri için konuşuyoruz. Bunlar alelade orta segment telefonlar. Ya ikisi de aslında orta segment değil. S yirmi F hani ne ödüğü belirsiz bir şey S yirmi F. Realme G T iki Pro'da hani geçen sene Realme'nin en üst tepe cihazı ama bir on üç Ultra segmentinde bir on iki S Ultra segmentinde olması mümkün değil.
Geçelim. Bakın böyle bir gerçeklik var ve biz amiral gemisi segmentindeyiz. S yirmi üç Ultra'ya bakıyorsunuz, iPhone on dört Pro Max'e bakıyorsunuz. Gerçek rakipler bunlar. Ve bunların ön kamerasına bakıyorsunuz. Yani bu cihazın bunlarla burada baş etmesi imkansız. Yani şu görülene göre imkansız. Çünkü on iki S Ultra'da baş edemiyordu. Xiaomi on üç Pro'da baş edemiyordu. Yani böyle bir cihazda, böyle mükemmel bir cihazda, böyle neredeyse kusursuz bir cihazda bu kadar büyük bir eksiğin olması bana garip geliyor açık konuşmak gerekirse. Onu söylemek istiyorum. Şimdi bunları söyledikten sonra, e, video tarafında iki tane önemli detay var. Daha doğrusu kamera tarafında. Bu cihaz on dört bit Ultra RAW adını verebildikleri on dört bitlik RAW fotoğraf çekiyor. Çok güzel bir özellik. Ve on bit log video çekebiliyor. Bu da çok ama çok önemli bir özellik eğer video işiyle biraz uğraşıyorsanız, bunu söylemek istiyorum. Şimdi ekran tarafına geldiler. Ekran tarafında Samsung işbirliği bitmiş diyebiliriz. T C L'in C yedi O L E D'i kullanılıyor. Bu ekran iki K çözünürlüğe sahip, yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızına sahip ve L T P O yani bir ile yüz yirmi arasında gidip gelebiliyor. Bu ekran iki bin altı yüz nit. Bu rekor Find X altı Pro'daydı. Find X altı Pro'nun ekranı iki bin beş yüz nitti. Burada iki bin altı yüz nitlik bir ekran var. Ekranda bin dokuz yüz yirmi hertz P W M dimming var. Ee, ekran düşük parlaklıkta dalgalanma yapıyor diyeyim. Bu P W M dimming'i ben daha önce göstermiştim. Flicker denilen bir konu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Buna karşı bir önlem var. Bu ekranı Apple'ın Pro Display X D R ile kıyasladılar. Olabilir mi? Ee, yani ekran, telefonların ekran kalitesi gerçekten yüksek, onu söylemek lazım. Bunun dışında bu ekran on iki bit, onu da söylemek lazım. Şimdi işlemci konusunda tabii ki beklendiği gibi sekiz gen iki var. sekiz gen ikinin, e, soğutmasını övdüler. Bir sürü veri verdiler ama bir tanesini söylemek istiyorum. Bir senaryoda otuz dokuz nokta bir derece çalışırken on üç Ultra kırk beş derece çalışıyor iPhone on dört Pro Max. Bunu da soğutmaya bağladılar. Bunu da söylemek lazım. Genshin Impact'in sıkıcı olduğunu, gerçek bir kıyaslama yapacaklarını söylediler. dört K altmış F P S video çekmişler. on üç Ultra kırk beş nokta yedi derece ile altmış virgül sıfır altı F P S vermiş. on dört Pro Max kırk yedi nokta altı derece ile elli dokuz nokta dokuz F P S vermiş. dört K altmış F P S videodaki F P S stabilitesi. Find X altı Pro kırk beş nokta bir derece ile elli nokta dokuz F P S vermiş. Yani tam F P S veremiyor. Bildiğiniz dört K altmış F P S'i tam olarak çekemediğini iddia ediyorlar. Vivo'nun X doksan Pro Plus'ta kırk dört nokta sekiz derece ile elli sekiz nokta sekiz F P S vermiş. Burada söyledikleri şey şu. Diğerleri zaten bizim ligimizde değil. iPhone'da orada stabil F P S veriyor ama bizden iki derece daha fazla sıcaklıkla veriyor diyorlar. Ama burada pil kullanımını vermediler mesela. Şöyle bir sıkıntı var. Apple video çekerken pil kullanımı konusunda hep iyiydi. A on altı ile sekiz gen iki arasında bu durum nasıl bilmiyorum ama pil kullanımını vermediler bir. Apple ProRes video çekiyor. Öyle bir avantajı var mesela. Mesela video ise iki. Sende pasif soğutma var. Apple'ın, e, pasif soğutması yok. üç ama tabii bu Apple'a yazılacak bir eksi. Bir de sen bunu gösterdin ama ey arkadaşım o kadar fotoğraf kıyaslaması yaptın. Neden bir tane bile video kıyaslaması yapmadın? Evet, teknik veriler çok güzel ama ben, e, bekliyorum bu cihaz videoda on dört Pro Max'i geçebilir mi? E, sanmıyorum. Açık konuşayım, sanmıyorum. Şimdi bütün bunları bir söyledikten sonra son şeyleri de söyleyeyim ben. beş bin miliamper pil var. E, doksan watt kablosuz hızlı şarj var. Bu çok önemli bir detay.
elli watt kablosuz şarj var. Bu da çok önemli bir detay. on bir dakikada yüzde elli, otuz dört dakikada yüzde yüz şarj oluyormuş. Kablosuz da on dokuz dakikada yüzde elli, kırk dokuz dakikada yüzde yüz oluyormuş. U S B üç nokta iki portu gelmiş. Muhtemelen bu Gen birdir. beş gigabit hızında zaten. Bunu söylemek lazım. Fiyatlara gelirsek başka bir şey de söyleyeceğim de önce fiyatları konuşmak istiyorum. on iki iki yüz elli altısı sekiz yüz yetmiş iki dolar yuandan, altı bin yuandan. on altı beş yüz on ikisi altı bin beş yüz yuandan dokuz yüz kırk beş dolar. on altı gigabayt RAM bir terabayt depolama olanı yedi bin üç yüz yuandan bin altmış bir dolar. Şimdi biz Xiaomi on üç ve on üç Pro'da böyle ucuz gelecek diyorduk ama on üç Pro Avrupa'da bin üç yüz euroya mı ne çıktı? Bunun da Avrupa'da çıkacağı bin beş yüz euro falan. Türkiye'de bin üç yüz euro ile bu fiyata çıkan Xiaomi on üç Pro eğer Ultra bin beş yüz euro ile gelirse elli bin lira falan. elli bin lira olursa ne olacağını zaten söyledim. Şimdi asıl problem şu. Ee, diğer ürünlerden de biraz konuşacağız ama ben miui konusunda konuşmak istiyorum. Bakın ben e, bir süredir değil bayağıdır on bir Ultra'yı kullanıyorum. Şöyle parlaklığı kısalım. Yani arayüz tamam mı? Çatır çatır çalışıyor. Bu konuda hiç problem yok. Performanslı bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Ekranı güzel bir cihaz olduğunu düşünüyorum. sekiz yüz seksen sekize rağmen bence normal kullanımda bir ısınma yok. Ama miui miui. Bak beni miui kullanmamış sanıyorlar. Arkadaşlar ben Mi beş S zamanında, ben Mi beş S kullanmış biri olarak söylüyorum. miui kullandım. Ve şunu söyleyeyim. miui hala miui. Yani miui çok işlevseldir. Çok özelliği vardır ama miui hala miui ve yıl olmuş iki bin on üç. Beni şaşırtabilecek şekilde hala trolleyebiliyor. Şimdi bakın reklamları falan geçtik. Yani bir klasör açıyorsun. Klasörün altında bugünün önerileri yazıyor. Ya şu söyleniyor. Bunu kapatabilirsin. Be arkadaşım iOS'ta böyle bir şey olursa ne olur? Apple kullanıcıları söver, Apple'a söver. Samsung'da böyle şey oldu vakti zamanında, böyle Galaxy Store'dan bir şeyler geliyordu. Millet küfretti. Ya miui'da hani klasör açıyorsun, altta şey var abi. Gösterebilir miyim? Bak görüyor musunuz şurada? Olmuyor arkadaşlar. <laughs> Yani olmuyor. Mesela Xiaomi on üç Pro var. Gerçekten çok çok iyi bir cihaz. Diğer amiral gemilerine göre bazı üstün olduğu, çok ciddi üstün olduğu alanlar var. En başta da yüz yirmi watt. Bu cihazda ben yüz yirmi watt kullanıyorum ve yüz yirmi watt inanılmaz bir şey. Yani inanılmaz bir şey. O kadar net söylüyorum. Ya senin böyle güzel özelliklerin var ama hala şu miui'yi adam edemedin. Yani bak bir şey daha göstereyim. Ya bunu kapatmak istemiyorum ben. Ya şunu kapatmak istiyorum. Her ekranı açıyorum. Ya bir şey geliyor. Yani bir reklam geliyor, bir haber geliyor. Ama bana ne? Yani bana ne? Ben telefona para verdim, arayüze para verdim mesela. Niye bana çıkarıyorsun hala bunu? Mesela boyuna reklam geliyor. Boyuna bir bildirim geliyor. Mi Video'dan Mi Video'ya girmez olaydım. Sürekli bildirim atıyor. Yukarıda şu kaldı. Bunu kapatman gerekiyormuş. Yani bu arama tuşunu kapatman gerekiyormuş. Ya arama tuşunda bile reklam var. Reklam mı önerim bilemiyorum. Ne olduğunu söylemeyeceğim, tamam mı? Abi benim gibi bir adama kısmetse olur aşkın gücü yüz yedinci bölüm. Şöyle ben netleyeyim bunu. Gözüküyor mu? Dur şunu şöyle göstereyim. Yani benim gibi adama. Kısmetse olur aşkın gücü yüz yedinci bölüm. Ne alaka abi? <laughs> Yani ne alaka? Şimdi aynı miui, yani aynı miui bu on üç Ultra'da gelecekse ben öyle cihazı kullanmam. Bak açık konuşayım, ben kullanmam. E kırk bin lira veriyorsun hala bu. Anlıyordum insanların, tamam mı? İnsanların şeyi anlıyordum. miui'ye o para verilir mi? Ben eski miui'yi kullandım, tamam mı? Eski miui'de bu kadar problemler. Eski miui'de, tamam, Mi beş S miui'de ben böyle trollükler hatırlamıyorum. Ya bunlar yeni mi çıktı? Ben Xiaomi'den uzak mı kaldım bilmiyorum. Böyle trollükler hatırlamıyorum ben eski miui'de. Ya on bir T Pro süper bir cihaz ama arayüz, ben şu arayüz, arayüz oyuncak gibi. Arayüz oyuncak gibi. Çok hızlı, çok performanslı, akıyor. Animasyonlar gerçekten güzel.
Arayüzü oyuncak gibi. Mesela bir kamera uygulaması var. Bunun kamera uygulaması bence Realme G T iki Pro'nun kamera uygulamasından daha üstün çünkü Pro Video modu var mesela. Ama Realme'de böyle trollükler, hani Mi Video diye bir garabet yok en azından. Olayı anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ön kamerada muazzam problem var. M I U I denen arkadaş var. İnsanlar enflasyonist ortamda ben bunu kaç yıl kullanırım diyor. Ve sen bir cevap veremiyorsun. üç tane sürüm güncellemesi diyorsun. Yani Samsung orta segmente bile bunu veriyor. Oppo grubu bunu açıklamış. dört yıl tane, dört tane vereceğim diye. En azından ben OnePlus hatırlıyorum. İkinci elde sen, hani Türkiye için konuşuyorum. İkinci elde sen zaten Apple tek. Samsung'u belki Android tarafından anarsın ama anamazsın. Anarsın ama anamazsın. Hani o, o da Türkiye'de değişim kampanyası falan filan diyerekten eski cihazlara iyi fiyat alıyor. Sende hiçbir şey yok. Dünya çapında da böyle. Yani kimse kalkıp da bin beş yüz euro on üç Ultra'ya vermez. Çok Xiaomi seven de vermez. Yani çünkü sen çekiyorsan fotoğraf Find X altı Pro'da çekiyor. Sen çekiyorsan fotoğraf on dört Pro Max'te çekiyor. Sen çekiyorsan fotoğraf S yirmi üç Ultra'da çekiyor. E senden biraz daha kötü çekiyordur. E çeksin. Ya biraz daha kötü çekiyorsun. Çeksin. Türkiye garanti olarak bu cihazı zaten ben satacağını düşünmüyorum. Satacağından kastım şu. Hani gelse böyle ciddi bir satış rakamına ulaşacağını düşünmüyorum. Bu çok iyi bir cihaz. Bu piyasanın en iyi cihazlarından birisi. Belki bazı noktalardan en iyisi. Kamera olarak tepesine yerleşir belki. Kamera olarak belki tepeye yerleşir. Ama mesele şu. Kanayan iki tane yara var. Ön kamera ve M I U I ve buna dair bir çözüm üretilmemiş. Bak adamlar U S B portunu bile, U S B portunu bile üç nokta iki yapmışlar. M I U I ve ön kameraya benim gördüğüm kadarıyla herhangi bir çözüm yok. Bakın buradaki çözüm, tekrar söylüyorum, M I U'deki problem hız değil. M I U I gerçekten hızlı. on bir T Pro'da gerçekten hızlı. Ama bu e, mantalite, profesyonel arayüz, güncelleme konusu falan filan, bu konular problem gibi duruyor arkadaşlar. Bir ara ben on iki S Ultra'yı almayı çok düşündüm. on altı on yedi bin liraya yurt dışı garantili bulsaydım alacaktım ama global olmadığı için yazılımından korktum. Hani M I U I dışında. Bir de acaba hani bir telefona on yedi bin on sekiz bin lira vermek ne kadar mantıklı onu sorguladım. Hele hele yurt dışı bir telefona. Sonradan vazgeçtim zaten. Daha da on iki S Ultra mevzusu benim için açılmaz diye düşünüyorum. Durum bu şekilde. Şimdi on üç Ultra dışında söylemek lazım ne tanıtıldı? Bir tane mini L E D televizyon tanıttılar. Bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Mi Pad altı ve Pad altı Pro'yu tanıttılar. Çok uzatmamak için bunlardan kısaca bahsedeceğim. sekiz yüz yetmiş işlemcisine sahip Pad altı, sekiz Plus Gen bir işlemcisine sahip Pad altı Pro. Türkiye'ye gelmesini isterim. Türkiye'de rekabet oluşturmasını isterim. Türkiye'de iyi fiyata gelmeyecek. Bir defa onu söyleyeyim yani Pad beş bile sekiz bin T L, dokuz bin T L civarındayken Pad altının geleceği on iki bin, e, Pad altı Pro'nun geleceği on altı bin lira civarında. Hatta altı yüz yirmi sekiz Pad altı iki yüz doksan dolar, sekiz yüz yirmi sekiz üç yüz beş dolar, sekiz yüz iki yüz elli altısı üç yüz elli dolar. Bir diğer tarafta sekiz yüz yirmi sekiz üç yüz altmış dolar Pad altı Pro, sekiz yüz iki yüz elli altı dört yüz yedi, on iki iki yüz elli altı dört yüz elli, on iki beş yüz on iki beş yüz dolar ama Çin fiyatıyla değerlendirin, hani on üçlerde de böyle olmuştu. Avrupa fiyatı çok yüksek çıkmıştı on üç Pro'larda. Bluetooth hoparlör tanıttılar. E, Mi Band sekiz tanıttılar. Mi Band sekiz de çok önemli mi? Yani iyi iyileştirmeler yapılmış ama böyle şunu yaptık bunu yaptık demediler. Onu on altı gün pil ömrü var. Always on display açıksa altı gün pil ömrü var. bir saatte şarj oluyor dediler. Ekran altmış hertz dediler. E, Kolye olarak kullanabiliyorsunuz. Ayakkabınızda ayakkabınıza takıp koşu sayıcı olarak kullanabiliyorsunuz dediler. Bunun yanında pedle entegrasyon varmış. E, kolunuza takınca böyle yumruk hareketlerinde bunu sayabiliyor, algılayabiliyor. Bir oyun olarak mı kullanabiliyorsunuz? Tam da onu açıklamadılar. Onu söylemek lazım. Dediler ama çok da önem vermedim ben. Yani bunlar gelecek, incelenecek. Bir de hani Mi Band sekiz çok Smart Band sekiz. Çoğu kişinin elinde olur. Çoğu kişi satın alır. Bu satar da. Acaba kaç kişi bunun yanına tablet alır? O da ayrı bir dava. Tabletler hakkında konuşmak gerekirse benim bildiğiniz gibi tabletlere biraz ilgim var. Bu cihaz gelirse Türkiye on beş bin lira gelir. Zaten üç bin T L üzerine iPad Pro var. Ekranı olsun, kamerası olsun, işlemcisi olsun her konuda üstün. Bu tabletlerin ben Türkiye'de satacağını düşünmüyorum. Zaten yakın vakitte de Tab S dokuzlar sekiz Gen iki ile bu fiyatlara gelir. Onların da Türkiye'de bir şansı yok. Cihazlar güzel. Xiaomi globalleşme yolunda. Globalleşti zaten de yani en tepeye oynama konusunda en tepeye de oynuyorlar. Zaten dedik on Ultra'dan beri en tepeye oynuyorlar ama on Ultra biraz niş bir cihazdı. on bir Ultra'dan beri biz en tepedeyiz diyorlar segment olarak ama hala en tepeye yakışmayacak şeyler devam ediyor. Bunu söylemek lazım. Alanlara hayırlı olsun. Ee, benim tek atımlık kurşunum olsaydı ki tek atımlık kurşunum var gibi duruyor bu sıralar. Alacağım cihaz on üç Ultra olmazdı. Onu da söylemek lazım. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. otuz beş dakika olmuş. Ben bunu kırpa kırpa artık yirmi dakikaya düşürürüm ama bayağı da boş yaptım muhtemelen. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.